İnsanlık için zor geçen bir yılı geride bırakıyoruz. Dünyanın her köşesinde Covid on dokuz salgınıyla mücadele ettiğimiz bir dönem yaşadık. Başlarda tecrübemiz yoktu ve endişeliydik. Fakat paniğe kapılmadık ve sürece hızla adapte olduk. Önce sağlığımız, sonra işletmelerimizin sağlığı diyerek işlerimizi askıya almadık ve ekonomimizi ayakta tutmak için seferber olduk. Sınırlar kapalıydı ama biz sınır tanımadık. Azimle, umutla ve emekle uzakları yakın ettik. Belki el sıkışamadık, sevdiklerimizle sarılamadık ama ekranlardan gülümseyerek el salladık birbirimize. DEİK olarak ne kadar güçlü bir aile olduğumuzu bir kez daha gördük. Her coğrafyada iş dünyasının gözü, kulağı ve sesi olduk. yüz kırk altı iş konseyimizle ticari diplomasi faaliyetlerimizi bu defada dijital platformlara taşıdık. Gecemizi gündüzümüze katarak iki bin faaliyete imza attık. Çünkü işimiz gücümüzü dünyaya taşımaktı. Ve şimdi yeni bir yıla başlıyoruz. Hala salgının gölgesinde ama daha tecrübeli ve daha umutlu. Umudun olduğu yerde mucizeler çiçek açarmış. Eminim ki bu sınavdan da galip çıkacak ve bu virüsü de yeneceğiz. DEİK ailesi olarak üretmeye, ülkemize ve insanlığa değer katmak için çalışmaya, Türk iş dünyasının küresel ufku olmaya devam edeceğiz. Bu zorlu yıla veda ederken bu dönemin madalyasız kahramanları sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Yeni yılın hepimize sağlık, huzur ve bereket getirmesini diliyorum. İyi seneler.